Özkan Bey bari çizim objemiz var ya.
Güzel gözüküyor ya buradan.
Hatırladınız mı?
Evet, hatırladım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Maskelerden birbirimizi tanıyamıyoruz ya hocam.
Aynen aynen. Kurslara gidiyor musunuz tekrar ya da eğitime gitmiyorsunuz?
Eğitime gitmiyorum. Yok, sadece.
Şeyi fazla ama.
Değil.
1, 2, 3, onları 4, 5, 6, 7.
Ha, çok önemli değil onlar ya. Ben gösterdim.
Aynen.
Seninkini göstereyim mi uzaktan? Bunlar ondan sonrası daha şurada işlememizin amacı o.
Bizden daha çok uğraşıyor.
Bak burada farklı bir
Başka mı?
Evet.
Ben
O en baştaki arkadaşım
Metin Bey'in yanında durayım mı?
olabilir. O da olabilir.
<laughs> Gerçekten. Metin Bey şey vardı ya, sepet gibi çalışma. O nerede?
Ha, en çok sevdiğim.
Ben de çok seviyorum onu, o yüzden renkli göstereyim mi? Bir de bir tane fındık toplayan fındık sepeti vardı.
Ha, o var mı burada bilemeyeceğim.
Dün vardı.
Metin Meydanlı, 70 yaşındayım. Ama iş bitmemiş henüz, çalışıyorum. <laughs>
KO-MEK kurslarına geliyorsun. Hangi branşa geliyorsun?
Vallahi nerede boşluk bulursa geliyoruz hemen. Resim, genellikle resim, seramik, Gürcüce, yabancı dil.
Evet.
Aslında benim ana dilim sayılır yani.
Evet, resim branşına geliyorsunuz. Burada noktayla resim yapıyorsunuz.
Evet.
Biraz hikayesini anlatabilir misiniz?
Resim hikayem çok eski. Çocukluk yaşlarında başlamıştır. Önce ağaçlara şekil verirdim, onları boyardım. Çamura şekil verirdim, boyardım. Hatta daha ilkokula gitmiyordum. Bir ağacı boyadım ve boya bulamadığım için elimi kestim, parmağımı <laughs> kestim. Parmağımla kanla boyadım ve annemden iyi bir dayak yedim.
Kanla boyadım.
Yani.
Peki noktayla resim yapma fikri nasıl gelişti?
Noktayla resim, İstanbul'da bir sergiye gezerken bir albayın resim sergisi, emekli bir albayın. Nokta değil de çizgiyle deniz altını resmetmiş tamamen. Resimleri denizaltı, çizgiyle balıklar, midyeler, hep gemi enkazları. Ve ondan etkilendim. Dedim acaba bunu ben noktayla denesem Başarılı olur muyum diye o şekilde başladım. Ve ilk şu resmimi yaptım. İlk noktalama yaptığım şu resim. Ve Değirmendere'de bir sanat evi vardı depremden evvel. Oraya gidiyordum. 2-3 sene gittim oraya. Orada bir hocamız vardı. Mimar Sinan Üniversitesi'ne geliyordu İstanbul'dan. Bu resmi yapınca dedi, nereden aklına geldi bu dedi. Dedim ya böyle böyle bir sergiyi gezdim. Oradan ondan etkilendim dedim. Başladım. Dedi sen bu şeye devam et. Aynen. Bunda ileri bu tür çalışan pek yok dedi Türkiye'de. Çok hoş dedi resimler. Bir iki tane daha resim vardı. Onları aldı götürdü İstanbul'a.
Kaç yılıydı o zaman? O zaman kaç yılıydı?
96-97.
96'da başladınız. Bugüne kadar nokta nokta işlediniz aslında resimleri.
Evet. Nokta noktanın yanında yağlı boya çalışmalarım da var. Kuru boya çalışmalarım da var. Kuru boyayla. Kuru boyayla ve çini mürekkeple çalışmalarım var. Şunlar mesela. Kuru boya ve çini mürekkep.
Senin için özel olan bir fotoğraf var mı? Mesela şunu yaparken çok hevesliydim, çok istedim, şunun şu anısı var dediğin bir fotoğraf var mı?
Ya hepsini seviyorum tabii. Yaptığım şeyi hiç kimseye vermeye kıyamıyorum. Yeğenlerim ısrar diyorlar ki dedim ancak kopyasını veririm, orijinalini vermem. Satmak da satmadım bugüne kadar. Hepsini seviyorum ama en sevdiğim resim şu.
Üzüm. Meyve bahçesi. Peki nedir bunun hikayesi? Yani niye çok seviyorsun?
Yo, bu bir resim, bu fotoğraftan çektim. Atlas dergisindeydi galiba. Fotoğraftan çektim, onu resme döktük.
Emek çok aslında. Vakit çok gidiyor. Emek çok.
Tabii emek. Şu noktalamaların mübalağasız 10 günü var. 10 günden aşağı çıkarmak biraz zor yani. Bazen uzuyor, yapamıyorsun. Başkasına başlıyorsun. Yarım kalıyor. Mesela şunları araştırsan hepsinde ille bir eksikler vardır.
Evet. Başlayıp bitirip de beğenmediğin fotoğrafın oldu mu hiç? Mesela beğenmeyip attığın, çöpe attığın.
Hayır, atmadım.
Yani bu da olmamış yaptım ama dediğin.
İlle, hayır atmadım. İlle bitirdim yani. Attığım resim pek yok.
Ne oldu?
Çok teşekkür ederim.
Bizi aradığınız için, sorduğunuz için. Bu şey, şöyle söyleyeyim. Bu resimlerin kopyalarını herkese verebilirim. İsteyen arkadaşlara, buradaki arkadaşlara da söyleyeceğim. Kopyaların orijinallerini veremem. Bunları <laughs> satmaya bile kıyamıyorum yani. Şimdilik. Torunlarım belki hemen ben ölünce satarlar da.